Mobile Sales 2.02 versiyonu ile birlikte malzemelerin ağırlık, en, boy, hacim gibi bilgilerinin Mobile Sales mobil uygulamasında görüntülenebilmesi sağlanmıştır. Burada 138 kodlu malzememe en, boy, yükseklik, alan, hacim, brüt hacim, net ağırlık ve brüt ağırlık bilgilerini girdim. Mobil uygulamaya geldiğimde ürünler kısmına geliyorum. Burada 138 kodlu malzememi listeliyorum. Malzeme içerisine girdiğimde malzeme detaylarına tıkladığımda birim bilgileri altında en, boy, yükseklik gibi detay bilgilerini görüntüleyebiliyorum.